Sümeyye sen bir şeyler söyle. Ne hissediyorsun sen? Bak belki de sen evlenemeyeceksin.
Biz Fatih'te çok seviyoruz birbirimizi. Evlenmek istiyoruz.
Hı hı.
Kimse engel olamaz.
Hı hı. Peki e, neden seninle ilgili zihinsel olarak bir problem olacağını düşündüler Sümeyye? Orada sessiz mi kaldın?
Sessiz kalmadım ki.
Cevapladın.
Evet.
Peki raporda engel çıkarsa sen artık o zaman annenle birlikte yaşayacaksın.
Engel çıkmaz.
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 Peki sen ne yapacaksın Fatih? Bir, şimdi her seçeneği düşüneceğiz hayatta. Diyelim ki engel çıktı.
Sağlık olsun, ne yapacağım abla?
Ayrı düşeceksiniz.
Vallahi ayrı düşeceğiz ama belki bakarsın ne olacağım belli olmaz benim.
Ne yapacağım?
He? Yok, niye kaçırayım abla? Ya kaçırsam zaten ben kötü duruma düşeceğim biliyorum yani.
Kaçıramaz o zaman suçlu olur. Engel çünkü evet suçlu pozisyona düşersin.
Yani Hüseyin abi dediği gibi yani. Sonuçta biz birbirimize söz vermişiz abla. Yani ayrı da düşsek ya, hem, ya zaten ağlayacağımız kesin abla zaten o ayrı bir şey yani. Konu, onu, onu bile söyleyemiyorum abla buraya.
Şimdi baban ne diyor Fatih? Babanın aslında bu işin son noktası deriz ya bazen. Babanın bunu demekteki amacı şöyle diyor. E, Fatih daha önce de dört kez bunu yaptı diyor.
Ben dört kez kız kaçırdıysam avran cesetim çıksın benim.
Baban niye böyle diyor?
Ya diyorum ya, evlatına reddetti ya beni. İstediği gibi konuştu. İsterse desin ki Fatih hırsızlık yaptı. Yok efendime söyleyeyim git banka soydu. İstediğini desin. Artık umurumda bile değiller.
Hı hı.
Esra Hanım bunlar yuvasını kursun, iyi olsunlar, gör bakayım nasıl geliyorlar.
Sen neye üzüldün Fatma?
Çok üzüldüm. <laughs>
Benim babamın gelişi nasıl olur biliyor musun abla?
Dur bakayım.
Ben oğlumu özlüyorum.
Çok iyi biliyorum.
Ha?
İsterse gelir, isterse gelmez abla.
Ne oldu bir dakika Fatma anne? Bir dakika.
<laughs>
Neye üzüldün sen en çok?
Ağlamaktan bıktım Esra Hanım.
Ne var aklında şimdi seni üzen?
Hiçbir şey düşünemiyorum bu durumda.
Sümeyye de mi ağlıyor? Şimdi tabii burada bakın çetrefilli bir durum var. Evet burada bir kızı koruyacağız ama bu kız, şimdi şunu düşünmemiz lazım. Bu kız hayat boyu bir genç kız sonuçta. Hani karar verirken çok iyi karar vermek lazım dedim ya, burada bizim dediğimiz hiçbir şey yeterli değil. Şöyle karar vermek. Bu kız şimdi hayat boyu evlenemeden annesinin yanında mı oturacak?
Ben yıllardır eşimi yirmi sekiz seneden beri taşıyorum. İnşallah benim gibi iyi olur da o da onu taşır.
Ay sana bir sarılsın. Gel Sümeyye bir sarıl annene sen de gel.
İnşallah. <laughs> Bebeğim. Bebeğim neden böyle oldu bebeğim? Kendi elinle ettin kızım.
Yapma dedim. O kadar yalvardım ben sana yapma diye.
Gülü Sen otur Fatih, gel. Otur. O biraz.
Bebeğim otur. Otur baban ya.
Birisi benim için, birisi benim için.
Ya.
Biri yâre yollarım, biri yâre yollarım.
Ağlama bebeğim, iş olacağına varır.
Oy annem niye niye, oy annem niye niye, öldüm yar diye diye, öldüm yar diye diye.
Allah'ın dediği olur. Allah'ın dediği olur bebeğim. Al. Al peçete vereyim. Allah'ın dediği olacak. Ne yapalım? Ben ev... senin konuşmanı bekliyorlar.
Sümeyye.
Sevgimin arkasında duracağım de. Evlenip yuvamı kuracağım ben de. Hadi bebeğim kendini topla.
Susun ya.
Hadi. Hadi.
Ne diyordun kızına Fatma anne? Ne diyorsun Sümeyye'ye?
Diyorum konuş kızım diyorum yani ben evlenip yuvamı kuracağım. Sevgimin arkasında da duracağım de diyorum. Yani herkes senin konuşmanı bekliyor.
Sümeyye biraz kendini anlatırsan, çünkü tabii ki duyar, çünkü nikah memuru ve eşi de bizim televizyon programını seyrediyor.
Konuş, belki oradan duyarlar. Yani duyarlar, ona göre şey yaparlar.
Seyrediyormuş zaten. Hepsini ben devam ediyordum diyor, biliyorlar.
Aynen.
Sümeyye sen anlat biraz kendini.
Anlat.
Bak bu bir fırsat. Kendini ifade et, neden az konuştuğunu söyle, ne hissettiğini söyle.
Evlenip yuvamı kuracağım. Çok üzgün olduğunu söyle.
Ha Sümeyye? Mesela Fatih'le en çok ne yaparken mutluydunuz? En son.
Gezerken.
Gezerken.
Gezerken birlikte mutluydunuz.
Aynen.
Peki e, Fatih'le birlikte nasıl bir gelecek düşünüyorsun?
Çok mutlu.
Çok mutlu olurum.
Çok mutlu olduğun bir evde, Adana'da,
Kendi, kendi evim var.
Kendi evime.
kendi evinde yaşayacaksın.
Evet.
Başka var mı hayatla ilgili planların? Mesela sen çalışmak istiyor musun?
İstiyorum.
Ne iş yapmak istiyorsun?
Fabrikada çok.
Şeyde çalışıyorum.
Fatma anne sen kopya verme alttan. Fabrikada çalış. Fatma anne orada böyle. Fabrikada çalışmak istiyorum.
Anne, bak şimdi ben şurada çok iyi iki taraftayım ya. Ee, Hüseyin Bey'e katılıyorum. Devletimiz korumak için hani engel olduğuna dair bir şey söyleyecek ama şurada şuna da katılıyorum. Ya hayat boyu bu kız evde mi kalacak yani? Hani bu da insana hani vicdanına el vermiyor, anladın mı Fatma anne?
Aynen mantık.
Şimdi yani o kadar iki taraftayım ki. Yani evet tamam engelli hadi evlenme. E ne yapacak hayat boyu? E, sevmeyecek mi? Duygusu var. E ne yapacağız?
Güçlü bir anne bir daha demeyeceğim şimdi. Buraya niye girdim söze şimdi?
<laughs> Her zaman kızım.
Allah o kadına yardım etsin.
Ah.
Böyle bir anne bunların arkasındayken bunlar her şeyi başaracağına inanıyorum ben.
Aynen.
Bir de o babaya tek bir şey diyorum. Daha buranın raporu çıkmamış, bir şey etmemiş. Bir kez çocuğunun arkasında durmadı. Bir kez çocuğuna böyle bir destek oluyorum. O annenin gözyaşları da bir kez dinsin diye bir söz söylemedi.
Aynen. Gözyaşlarıma bile acımadılar, acımadılar.
Hiç.
Ondan sonra çıktı bir milyonluk evimdi, carttı curttu.
Şimdi Melahat Hanım var hattımızda. Fatih, senin babanın kuzeni. Melahat Hanım tanıyor musun?
O rahmetli oluyor. Nasıl?
Hayır canım, ne rahmetlisi. Telefona bağlandığına göre yaşıyor.
Melahat yenge mi diyorsun? Nasıl yaşıyor?
Tamam bir konuşalım, ölmüş mü yaşıyor mu görelim.
Ölmüş ya. Mezarda mı konuşacak beni Allah'ını seversen?
Melahat Hanım, tövbe estağfurullah ya.
Kadın için.
Melahat Hanım.
Ablası.
Merhabalar.
Merhabalar canım, ben Hasan'ın ablası.
Heh, bak.
Neyin ablası?
Hasan'ın ablası.
Hasan'ın, Hasan Sandıkçı'nın ablası.
Allah senden şoförümüzün.
Ha? Yaşıyor yani.
Taksici amcanın. Yok yok taksici amcanın adı.
Ha tamam. Buyurun, ne söylemek isterdiniz Melahat Hanım?
Ya e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben ben kaç günden beri yalvarıyorum bir bağlayın bizi diye. Hiç yüzünü kapatmasın, gülmesin. O beni duymuştur, ben onu tanımıyorum.
Fatih için mi diyorsunuz? Yüzünü kapatma diyor.
Çocukken ben oradan çok eskiden çıktım. Yazık o anaya babaya da yazık. Ana kanser, baba kalp hastası, bunu yapıyor.
Bir dakika, ses çok kötü geliyor. Şey böyle telefondan biraz ağzınızı uzaklaştırır mısınız? Biraz yavaş yavaş konuşalım.
Fatih yerlerin dibine soktu, yok çorabı kokuyordu, yok bilmem ne, bilmem ne falan.
Ne diyor?
Ne diyor anlamıyorum ki ben.
Ama yüz bin lirayı duyunca böyle bal
Karadeniz'de kızı konuşuyor da.
Aa.
Ki
Bak Fat, bir dakika Fatma anne senin için diyor ki sen Fatih'i rezil etmişsin, çorabı kokuyor demişsin, aynı tişörtü giyiyor kokuyor bu demiş.
Dedim sözümün her zaman arkasındayım.
İstedi, yok istediği gibi der.
Ama ben ne durumdaydım? Kızım kaybolmuş. on altı gün yok yok, sesi bile yok ortada.
Yok.
Başından can, can güvenliğinden endişeliyim. Ben her lafı diyebilirim. Onları hiç ilgilendirmez. Hiç
Melahat Hanım.
çektim.
ilgilendirmez onları.
Hanımefendi ben de baca- kaçma kaçtım.
Sen önce kendi hayatına bak.
Ben de bacağımda, bir dakika beni dinle.
Öyle diyenleri çok gördük.
Fatma Hanım.
Öyle diyenleri çok gördük biz.
Fatma Hanım beni, beni de dinle beni.
Ana boş ver, boş ver. Konuşsunlar, boş boş konuşuyorlar.
Az ben de kaçma kaçtım, ben de bacağımdan özürlüyüm. Ama kafa... Ama iki yüz yirmi beş lirayı birbirine katamayan insandan ne karı olur, hangi yuvayı kurabilir
Hiç anlaşılmıyor ki ben bununla telefonda.
Allah yavaş konuş, yavaş.
bilmiyorum.
Hiç.
Taramalı gibi konuşma.
Neyi toplama?
He?
Ha. Parayı toplayamadın ya Sümeyye. O parayı toplayamayan insan ev hanımı olamaz diyor.
He. He, herkes okur yazar ya. Herkes okur yazar ya. Kim o?
Bir sorsana okuma yazması bileyim mi o da ya?
Eşimin de okur yazarlığı yok.
Babam da okuma yazma bilmiyor.
Aynen, aha git bankalar, banka hesaplarını göstersin sana.
Hı.
Telefonda her şeyi yapıyor.
Ama anlaşılmıyor ki.
Ya boş ver onlar.
Peki başka söyleyin.
Babanı üzme, o babanı üzme. Yani ben seni sağ bırakıyorum. Bilmiyorum Fatih, bu işin sonu iyi değil. Tamam mı?
Neden iyi değil bu işin sonu?
Bu işin sonu iyi değil. Benim seyrettiğim kadar, benim gördüğüm kadar, tanıdığım, bildiğim kadar ben bilmiyorum.
Peki Melahat Hanım, neden şüpheleniyorsunuz? Bu işin, beni duyuyor musunuz?
Hiç bu işin sonunu iyi göremiyorum. iki yüz yirmi beşi birbirine katamayan kızlar yuva kurulmaz.
Aa.
Sen sakin çok biliyorsun da. Sen gelinlerine bak. Boş konuşma. Biz buraya bütün Türkiye, bütün Türkiye aşkımızı gördü zaten.
Arkasında durun da yuvasını kursun peki. Yalnız bırakıyorlar çocuğu, hem de böyle diyorlar.
Boş konuşma orası yenge ya.
Bir de diyor ki para için istiyormuşsun sen.
Aynen para için diyor. Sana vereyim parayı, sen harca. Gerçekten onlara verin Esra Hanım. Bizim hiç ihtiyacımız yok.
Öyle değil, yardımsever bunu sadece evlilik masrafı.
He. Bizim ihtiyacımız yok, çok şükür çalışıyoruz.
Ama bak, yardımsever bunu bağış olarak, bağış olarak Fatma anne ne için verdi?
Ona göz dikti hepsi, ona öyle oldu ya.
Ev tutulması için, eşya olması ve bir şekilde düğün yapılması için. Biz onu öyle kafamıza göre veremeyiz, siz de kafanıza göre harcayamazsınız.
Vallahi bilmiyorum. Kimin ihtiyacı varsa ona versinler.
Biz zaten kendi eşyamızı kendimiz alacağız yani.
Ben kızımı evimde de var, eniştemi de evinde var.
Kimse karışamıyor ki ona.
O da benim oğlum.
Fatih, sen de daha düne kadar iki tane adam getirmiştin buraya bir şey yapsın diye.
Aynen.
Onlar da biliyorsun maddi durumu yeterli değildi.
Aynen.
Sonuçta bu güzel bir şey ama önceliğimiz zihinsel olarak raporu iyi çıksın.
Zaten raporu iyi çektiği zaman bakayım böyle konuşabilecekler mi?
Kim bu Melahat? Neyin oluyor senin?
Ya bizim taksici bir Hasan amca var. Onun karısı.
Taksicinin.
Ee, kendi gelinine baksın ikinci sonra bana hesap sorsun. <laughs>
Bakınca çıkıyor her şey
Ne zamana kadar?
Allah'ım yarabbim ya.
ortaya.
Heh, Melahat Hanım.
Ha, ne zamana kadar duracak? Ölüm var, kalım var. O kız ne olacak o zaman? Sana soruyorum.
Ne diyorsun?
Ziyan olacak, senin yüreğin yanacak.
Konuşmasını da anlamıyorum ki bunun ya.
Bir dakika. Ha, söyle Melahat Hanım.
Fatih, Fatih çok gülüyorsun ama senden var ya bir inşallah görüşüyorum.
İnşallah.
Ve kimse var, sana ben bir şey daha söyleyeyim. Bizim sülalemiz çok zengin.
Kötü niyetli insanlar.
Sandıkçıları zengin ama e, bu çocuğa niye yardım etmiyorlar? Kendi başında buyruk olduğu için.